ÖZBEKİSTAN Türkiye İş İnsanları Derneği U T İ D kuruluşunun otuzuncu yılını kutladı. Özbekistan'da en köklü derneklerden biri olan kuruluş otuz yıldır ikili ilişkilerin gelişmesine katkı sağlıyor.
Bugun siz bilan birgalikda qutlamoqdamiz.
ÖZBEKİSTAN Türkiye İş İnsanları Derneği kuruluşunun otuzuncu yılını büyük bir etkinlikle kutladı. bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulan dernek uzun yıllardan beri iki ülke arasında ticari ve kültürel bağların gelişmesi için çalışmalarını sürdürüyor. Etkinliğin açılışında konuşan dernek başkanı Davut Azmi Erbaş, U T İ D yüz elliye yakın üyesiyle ticaretin her alanında Özbek ve Türk iş insanlarına karşılıksız destek sağlamaya devam edeceklerini ifade etti. Özbekistan'da günümüzde iki binin üzerinde Türk sermayeli şirket faaliyetini sürdürüyor. Yılda ortalama üç milyar dolarlık ticaret hacmi kaydediliyor. U T İ D, Özbekistan'a yatırım yapmak isteyen Türk iş insanlarına tecrübesini paylaşıyor. Özbek iş dünyasına da Türkiye'yi tanıtıyor. Etkinlikte dernek faaliyetlerine katkı sağlayan iş insanlarına teşekkür belgesi takdim edildi. Taşkent'teki en büyük konser salonlarından birinde düzenlenen etkinlikte Türk ve Özbek müzikleri ve geleneksel dansları icra edildi.